Gerçeklik dediğimizde biz bunu hukuk alanına alırsak, dediğim gibi bir suç işleniyor, bir olay var. Bu olay hakim, yargıç yargılama sırasında ilk yapacağı şey nedir, değil mi? Bir uyuşmazlık varsa bu uyuşmazlık kendisine intikal ettiğinde, diyelim ki bir dilekçeyle vesaire, önce böyle bir şey olup olmadığını tespit etmesi lazım.
Hı hı.
Yani gerçekten böyle biri, mesela dayak yemiş biri var mı? Parası çalınmış biri var mı? Değil mi? Önce olayı bulması lazım.
Kanıta bakacak bu yüzden de.
İşte bakacak taraflar filan, ondan sonra yaptığı şey ne? Bu olay suç teşkil ediyor mu etmiyor mu? Buna nasıl karar verecek? Kanuna bakarak. Dolayısıyla elindeki kanun maddeleriyle o tikel olay arasındaki bağlantıyı kuracak, onu bir suç tipine sokacak. Hangi tipe, hangi maddeye giriyor bu? Nasıl tanımlamalıyız bunu? Sonra da bunun cezası nedir? Filan o şekilde bir hüküm verecek. Şimdi burada olayın kendisiyle, yani bir uyuşmazlık var ve o uyuşmazlığın kendine ait bir gerçekliği var. Bir de kararın gerçekliği var. Yani mahkeme ya da yargıç bu olayı yargıladıktan sonra bir hükme varıyor. Bir karara varıyor ve diyor ki suçlusun ya da beraat ettiriyor. Bu kararın kesinleşmesi, değişmezlik niteliği kazanması kanuni hakikati teşkil ediyor. Şimdi o yüzden hakikat dediğimizde biz fizik bilimindeki hakikati konuşmayacağız. Felsefedeki hakikati de aslında konuşmayacağız. Biz bir anlamda felsefeden yine ayrılmıyoruz. Çünkü hukuk felsefesiyle burada en azından bu akşam için meşgul oluyoruz ve Türkiye'de de bu konuda ciddi yetersizlikler ve sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Hem fiili durum itibariyle hukukun içinde bulunduğu durumdan pek memnun değiliz. Hem de hukukun işleme biçimi, kendi kavramlarını oluşturma, adalet, hak, özgürlük, gibi birçok terimin yeterince konuşulmadığını görüyoruz. Şimdi hukukta mecellede de geçer. Usul esasa mukaddemdir diye bir tabir vardır. Usul esasa mukaddemdir demek, usul esastan önce gelir demektir. Yani önce usul, sonra esas. Şimdi esasla usul arasındaki ilişkiyi yargıcın çözmeye çalıştığı uyuşmazlığın kendisiyle o uyuşmazlık hakkındaki, o uyuşmazlıkla yasalar arasındaki ilişkiyi düşünebiliriz. Aslında önce usul gelir. Hatta mesela bazı üst mahkemeler, alt mahkemelerin kararlarını bozduğunda filan olur. Esastan bozdu, usulden bozdu kararı diyor mesela.
Hı hı.
Şimdi
Esası gerçeklik olarak mı tanımlıyoruz burada?
esas o tikel olgunun kendisi ama o ikincildir. Çünkü biz bir şeyin suç olup olmamasına neyle karar veriyoruz? Olgunun kendisiyle değil ki. Yani diyelim ki bir tane şey var.
Kanuna uyuyor mu, uymuyor mu?
Biri öldürülmüş.
Kanunen suç mu değil mi ona bakıyoruz.
Tabii onu kimin vurduğuna bağlı, nasıl vurduğuna, o olayın nasıl işlendiğine göre hukukun o konudaki kanuni müktesebat bunu belirler. Bir de tabii burada asıl bizi de ilgilendiren o. Çünkü biraz meşgul olacağız bu akşam. Yargılama sırasında sanığı dinlemese yargıç, sustursa, avukatını kovsa, adam delil olarak bir belge öne sürse filan, onları nazarı itibara almasa, buna rağmen o verdiği yargı geçerli olur mu?
Olmaması lazım.
Adam işkence gördüm diyor, gördüğü işkenceyi belgeliyor diyelim ki, rapor alıyor hastaneden filan. Yargıç bunları dikkate almıyor. Benim başıma <laughs> geldi öyle.
Geldi mi?
Tabii.
Enteresan bir yargılama süreci olmuş.
79'da sıkı yönetim vardı o zaman.
Dinlenmediniz mi?
12 gün çok yoğun bir işkence sonrasında artık pilim tükenmiş bir şekilde Selimiye kışlasına götürdüler.
<laughs> Savcının yanına gittik filan. Tabii her tarafım, yüzüm filan patlamış, şey yapmış filan. Sırtım, her tarafım mosmor. Dedim efendim ben işkence karşılığında verdim bu ifadeyi. O yüzden kabul etmiyorum dedim. İşkence mi gördün dedi. <laughs> Evet dedim. Soyun dedi. Soyundum. Ben hiçbir şey göremiyorum vücudumda dedi.
Enteresan zamanlar.
Ve beni mahkemeye 3 ay sonra aldılar. Yani ben dedim ki affedersiniz mahkemeye diyorum.
Morluklarınız geçsin.
Hastaneye rapor almak için hastaneye müracaat ettik. 3 ay sonra bizi tabii iyileştikten sonra alıyorlar filan.
İyileştikten sonra.
Yani diyelim ki bir karar verdi. Onlar da biliyorlar şeyi. Bir karar verdi ve o verdiği karar geçerli olur mu? Olmaz. Niye? Bunların hepsi usul hatasıdır. Yani usulüne göre yargılaması lazım. Yasa ne diyorsa yargılamanın kendisinin de yasal olması lazım. Dolayısıyla yargıcın ya da yargıçların o süreç boyunca, dava süresi boyunca usule uygun davranması lazım. Usul o yüzden esastan, yani benim yaptığım, işlediğim suçtan daha önce gelir. Mahkeme açısından da yargılananlar açısından da. Şimdi o bakımdan usul esastan mukaddemdir ama Türkiye'de böyle bir şey olmaz. Türkiye'de her zaman esas usule mukaddemdir. Palavradır yani. Söz palavra değildir, söz doğrudur. Önemli bir vecizedir, usul esasa hakikaten mukaddemdir. Hakikatte mukaddemdir. Önce gelir. Ama fiiliyatta hiç kimse usulü filan önemsemez. Siyasette de, kamu hukukunda da böyledir. Özel hukukta da böyledir. Genelde usulü takmazlar. Oysa devlet dediğin şeyin kendisi temeli usuldür. O usule riayettir devleti ayakta tutan.